Kolombiya hükümeti İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını gerekçe göstererek bu ülkeye kömür ihracatını resmen durdurma kararı aldığını bildirdi. Cumhurbaşkanı Gustavo Petro, X sosyal medya platformundan İsrail'e kömür ihracatını resmen yasaklayan kararnameyi paylaştı. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına tepki gösteren Petro, "Filistinli çocukları öldürmek için Kolombiya kömürüyle bomba yapıyorlar" ifadesini kullandı. İsrail'e kömür ihracatını yasaklayan kararnamede Cumhurbaşkanı Petro'nun, Dışişleri Bakanı Luis Gilberto Murillo ve Maliye, Madenler ve Ticaret Bakanlarının imzasının olduğu görüldü. Kararnamenin resmi gazetede yayımlanmasından 5 gün sonra yürürlüğe gireceği bilgisi paylaşıldı. Kolombiya çıkarttığı toplam kömürün %5'ini İsrail'e ihraç ederken en büyük alıcısının ise Amerika olduğu belirtiliyor. Cumhurbaşkanı Petro, 8 Haziran'da X sosyal medya hesabındaki açıklamasında "Soykırım durdurulana kadar İsrail'e kömür ihracatını askıya alacağız" ifadesini kullanmıştı. Kolombiya, Gazze'de Filistin halkına yönelik saldırıları gerekçe göstererek 3 Mayıs'ta İsrail'le diplomatik ilişkileri resmen kestiğini duyurmuştu. Hamas, Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro'nun İsrail'e kömür ihracatını durdurma kararını memnuniyetle karşıladı. Hamas'tan yapılan yazılı açıklamada, Kolombiya Cumhuriyeti'nin Siyonist rejimle diplomatik ilişkileri sona erdirme ve Siyonist işgal devletinin Gazze şeridindeki halkımıza karşı yürüttüğü soykırım savaşını kınama konusundaki cesur tutumunu takdir ediyoruz ifadeleri kullanıldı. Açıklamada tüm ülkelere İsrail'le ilişkilerini kesme çağrısı yapılarak İsrail'in boykot edilmesi, izole edilmesi, yaptırımların uygulanması ve liderlerinin uluslararası mahkemelerde savaş suçlusu olarak yargılanması için her yola başvurulması gerektiği vurgulandı.